Evet, ileride trafik lambası var. Araçlar fren yapıyorlar. Önümdeki araç sola gidiyor. Bir öndeki sağa dönecek. Sağdan katılan araç var. Bir de taksi var. Arkam boş, müsait, sinyal verdim. Geçtim. Devam ediyorum. Bu araç biraz daha çıkabilir bu tarafa doğru. O yüzden önüne geçtim. Sinyalimi kapattım. Sağ sinyalimi verdim. Sağ arkaya baktım. Kontrollü bir şekilde geçişimi yaptım. Bu araçtan kurtuluyorum. İleride biraz trafik sıkışıklığı var. Sol sinyal veren bir araç var. İleride trafik durmuş durumda. İyice yavaşlayacak. Arkamdan gelen tehlikeli bir araç görmüyorum. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Şimdi niye böyle bir giriş yaptım? Ben 1-2 aydır böyle bir stresteyim motor üzerindeyken. Eskisi kadar rahat değilim. Böyle bir ağırlık var üstümde. Bununla ilgili de daha önce de bahsetmiştim. İşte bir eğitim kurumundan, Art Moto Akademi'den ben ileri sürüş motosiklet eğitimi aldım. Kapalı alan, işte yol, grup eğitimi, birebir eğitim falan. Böyle bir 3 sefer ben eğitim aldım. Bir süredir de almıyorum bu arada. Yani bayağıdır almadım. Bir seneyi geçti. Tekrar eğitimi tekrar etmedim. Biraz ihtiyacım var ama tabii bu işler birazcık duygusal. Yani money money money. Ama sağ olsun kurumun WhatsApp grubunda bulunan eğitmenlerden birisi benim gruba yazdığım mesaja, şuraya bir yere hemen ben o mesajı iliştiririm. Dönüş yaptı, bana tavsiyede bulundu ve ben de bir süredir onun bu tavsiyelerini uyguluyorum. Nedir bu tavsiye? Az önce yaptığım gibi trafikte gördüğün her şeyi, yaptığın her hareketi sesli olarak tekrarla. İleride araçlar bir yerde yavaşlıyorlar. Sağa giren bir araç oldu. Demek ki oradan bir katılım var. Arkamdan bir tane servis geliyor. Mesafe iyi. Önümdeki araçla mesafem de iyi. Bu şekilde. Hız sınırına uygun bir şekilde gidiyorum. Mümkün olduğunca araçlarla birlikte. İleride bir kasesi var. Araçlar yavaşlayacaklar. Burayı ben geçiş için bir fırsat olarak kullanabilirim. Geçiş yapmamın sebebi de araç değiştirmek, arkamdaki aracı değiştirmek. Arabanın önüne geçmeye zorlamayacağım. Kendime alan oluşturdum ve tekrar normal şeride geçtim. Tekrar devam ediyorum. İleride bir kavşak var. Kasis levhası gördüm. Yol boyunca park edilmez, duraklanmaz levhası gördüm. Sağda yine bir site var. Soldan buraya giren, o sağdan oraya geçen olabilir. Böyle olduğu gibi.
O kadar kafayı çıkartırsan ben ne yapayım yani, mecbur duracağım. Evet, kavşak var. Kavşağın içine baktım, temiz gözüküyor. Sağdan bir araba geliyor. Kavşak duracak o yüzden. Çünkü bizde kavşağın içindekiler yol veriyor biliyorsunuz. Kavşaktaki araca yol verme gibi bir şey yok. Evet, yayayı görmemiştim mesela. Kör noktamda kaldı ya da ben biraz alakasız bir yere baktım. Evet, yol durdu. Şimdi buradan yola katılacağız. Şöyle bir yokladım. Sağ şeritten gelenler var. Evet, şu anda çıkmaya gayet müsait. Sakince çıktık. Kırmızı ışık yanıyor. Şuradan kendimizi konumladık. Yavaşça araçların arasından filtreleme bu arkadaşlar. Bu hızlarda filtreleme olur. Öyle gaz açıp 50-60'da filtreleme olmaz. O ya makas olur ya da aradan geçiş olur. İkisinin de birbirinden farkları var. Her neyse, ileriye doğru baktım. Sağda duran araçlar var. Eğitim alanı var bir adet. Oradan çıkan bir araç var. Arkamdan gelen motokurye var diyecektim ama kendisi hızlı bir şekilde zaten bunu gösterdi sizlere. Bu araç biraz daha sola gelebilirdi. O yüzden temkinli davrandım. Devam ediyorum. Sağ şerit boş. Sağ sinyalimi verdim. Sağ şeride geçtim. Sağ viraj, sonra sol viraj. Yolun gidişinden görüyorum. Buradan çıkan araba yok. Zemini kontrol ediyorum. Arkamdan gelen beni sıkıştıran yok. Tekrar virajdayım. İleriye doğru bakıyorum. Virajın ilerisi rahat. Bir sıkışıklık yok. Trafikte bir anormallik yok. Akışında ilerliyor. Yerde sıvı vardı. Ona değmeden geçtim. Bu şekilde böyle sürmeye başladığım zaman o üzerimdeki tedirginlik, işte ya şu araba üstüme kıracak mı? Bu araba şunu yapacak mı? Bu araba bunu yapacak mı? Mesela soldaki araç üzerime doğru geliyordu. O yüzden ben de kendimi biraz daha sağa aldım. Yolda müsaade ettiği için. Yol müsaade etmeseydi kornayla uyarır ve birazcık gaz açarak uzaklaşırdım. Tekrar devam ediyorum ki o araç da sağa girmiş mesela. Hiç sinyal minyal yoktu. Her neyse, ileride yine yol akışında devam ediyor. Ben yine akışımda gidiyorum. Arkamda beni sıkıştıran bir araç yok. Gelen bir motorcu da görmüyorum. <clears throat> Önümde iki tane motorcu var. Biraz yavaş gidiyorlar. Şu kasise girmek istemedim. Normalde arkam dolu olsa bu hareketi yapmam bu arada. İleride soldan katılımlar var. Bu aracın yanında daha fazla kör noktasında durmak istemiyorum. Hafif gaz açtım, sıyrıldım. Devam ediyorum. Soldan en sağa gelecek olan araç olabilir. Devam ediyorum yolun akışıyla birlikte.
Arkama baktım. Beni sıkıştıran yok. Gelen motorcu yok. İleride trafik açık. Sola dönüş var. Şu anda sağ şeritte olduğum için üzerime çıkacak bir araç çok fazla yok. Şimdi devam ediyoruz bakmaya. 4 motorcu arka arkaya gidiyoruz. İleride şerit daralıyor tabelası var. 3 şerit 2 şeride düşüyor tabelası var. Yavaşça sinyalimi verdim. Usul usul geçtim. Bir sol şeride. Biraz da gaz açtım. Arkamdaki araçları da çok yavaşlatmamak için. Önüme geçen bir araç oldu. Dayımız bayağı rahat. Yol ver tabelası var. Burada birazcık araçlar yavaşlayacaklar. Ben o yüzden gaz kestim. Sakince solumda araba var. Bana mesafe bırakıyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Şeridime geçtim. Aynaya bakıyorum. Arkamdaki araç sol şeride çıktı. Şu anda bir müsaitlik yok. O yüzden sinyalimi kapattım. Şeridimde devam ediyorum. İleriye doğru bakıyorum. İleride şu anda bir şey yok. Yavaşlama vesaire yok. Trafik akışında ilerliyor. Bu şekilde trafiği konuşarak, kendimle konuşarak kaskın içinde kendime bir şeyler anlatarak kendimi rahatlatmış oluyorum. Yani müzik dinlemek de burada biraz faydalı olabiliyor ama bazen bu müziklerin ritmi bizi böyle daha böyle hırslı, daha böyle agresif sürüşe itebiliyor. Mesela yol hız tabelası gördük, 70 diyor. Biz de zaten şu anda 70 ile falan gidiyoruz. Niye orta şeritte gidiyorum? Çünkü sağ şerit biraz daha yavaştı. O yüzden orta şeride geçmiştim ama şu an sağ şerit daha müsait. Kendimi sağ şerite aldım. Öndeki araçla takip mesafemi koruyarak ilerliyorum. Hız sınırını bu arada yani bu hız sınırlarına uymak mümkün değil bu trafikte. Birazdan zaten bunu anlarsınız. EDS tabelası var. Sağdan katılan araç yok. Gayet açık bir görüş var orada. Ufaktan gazımızı açtık. Yokuş yukarı. İvmemizi kazandık. Sola sinyalimi verdim. Sol şeride geçtim. Sinyalimi kapattım. Bir sol daha yapmayacağıma dair adama fikir verdim. Şimdi tekrar sol sinyalimi açtım. Daha hızlı aktığı için bir sola geçtim. İleriden sağ katılımlar var. Ben en solda olduğum için onlar şu anda beni çok ilgilendirmiyor. Devam ediyorum. İleride frenler gördüm viraj içerisinde araçlardan. Ona göre kendimi konumlandırdım. Yavaş yavaş sırayla frenler geliyor. Nedenini anlamadığım bir şekilde. Normalde burada gayet akabilirler yani. Sağdan katılım var. Oraya da geçtik. Bu arada yani şu anda sesli konuşarak yapıyorum bunu. Kendimi de alıştırmaya çalışıyorum. Sol sağ viraj tabelası böyle çok kasmadan rahat, keyfim yerinde bir şekilde yolculuk yapıyorum. Bunu tabii biraz daha böyle agresif sürüşte nasıl yapıyorum? Şöyle oluyor.
Gaz açtım. Gittim. İki aracın arasındaki mesafe yeterli. Önündeki araç da sola geçmeyecek muhtemelen. Öyle bir izlenim almadım. Virajda sola yanaştım. Sola kapattıkları için devam ediyorum. İleride bir sağa dönüş var. Fren geldi öndeki araçtan. Sebebini anlamadığım bir şekilde yavaşladım. Gaz kestim. Biraz daha gaz açtım. İleride trafik yoğunlaşıyor. Yine bir kamera var. Bundan dolayı muhtemelen. Bu aracı da geçtim. Şimdi devam ediyorum. İleride trafik yoğunluğu var ama orta şerit bomboş. Yani sol şerit dolu ama orta şerit bomboş. Gerçekten şaka gibi. Sol şeritteki adamla orta şeritteki adam neredeyse aynı hızda gidiyorlar. Aralarındaki mesafe yeterli. Arkamdan gelen benden hızlı bir araç var mı diye baktım. Göremedim. O yüzden girdim. Devam ettim. Tekrar kendimi orta şeride aldım. Hatta burada ben bir de sağ şeride geçeceğim. Çünkü sağ şerit daha boş. Böyle devam ediyorum. Kendime sürekli böyle anlata anlata, anlata anlata trafikte gördüğüm her şeyi sesli bir şekilde telkin tarzında, yani kendime bir şeyleri telkin ede ede şey yapıyorum. Sağda duran bir motosikletçi arkadaş var. Onun yanında bir duralım bakalım bir sıkıntısı, rahatsızlığı mı varmış, neymiş. Evet. Sıkıntısı yokmuş. Sola çıkacağım. Arkamdan gelen bir motorcu var. Bir sola daha çıkacağım. Buradan da kendimi sol şeride alacağım. Bu şekilde anlatarak sürdüğüm zaman bu içimdeki şey hissiyatı artık bitme noktasına geldi. Yani gerçekten böyle bir şey oldum. Rahatlama geliyor. Sesli sesli söyleyince. Tabii içimden sessiz bir şekilde bunları düşünüyorum. Yani işte zihinden geçirme şeklinde orada bu var, burada şu var diye sürekli şey yapıyorum ama bunu sesli telkin şeklinde yapmak, özellikle bu işte kaskın içinde böyle yankılanır ya, o şekilde yapmak daha keyifli ve daha sakinleştirici oldu benim adıma. Şimdi trafik biraz yavaşladı. Sol şerit müsaitti. Sol şeride geçtim. Tekrar aynama baktım. Arkadan gelen yok. Sol şeridin hızı benim için şu anda gayet güzel. O yüzden bu şeritte devam edeceğim. Buradaki araçların da gidişatına göre, ama artık yavaşlıyorlar mesela. Birazcık kendimi şöyle ortaladım. Aynalarına ve dikiz aynalarına geçiş yaptım araçların. Efendim, İnternet taahhüt süremin sonuna gelmişim arkadaşlar. Ama daha 3 ay var. Her neyse. Devam ediyoruz. Tekrar ileride bir yoğunluk var. Bu yoğunluğu analiz etmeye çalışıyorum öncelikle. Bu yoğunluğun sebebi ne olabilir? Bu yoğunluğun sebebi muhtemelen şu otobüsün orta şeritte gitmesi. En sağdan en sola gelen aracı gördüm bu arada. Sadece konuşma hızım zihnime yetişemiyor doğal olarak. Gördüğünüz gibi önü bomboş ama sağ şeride geçmiyor. Çünkü o bir otobüs. Neden sağ şeritten gitmezsin? Arkanda trafik biriktiriyorsun. Tekrar ben sağ şeride aldım kendimi. Sağdan katılan hızlı bir araba var mı diye baktım. Göremedim. Bu arada fena bir rüzgar var. Beni çok yoruyor şu anda. Her neyse. Kendimi bir sağ şeride daha aldım. İleride yine bir yoğunluk oluşuyor. Araçlarda kamyon var vesaire bilmem bir şeyler var. Ona göre şu andan planlamamı yapmak için aynama tekrar baktım. Tekrar bakıyorum aynalarımı. Düzenli olarak bir 3-5 saniyede bir aynalarımı kontrol ediyorum. Tekrar sol sinyalimi verdim aynama baktıktan sonra, tekrar aynama baktım sinyal verdikten sonra. Çünkü değişmiş olabilir. Sol şeride geçişimi yaptım. Şimdi önümdeki araçla aramdaki mesafeyi koruyorum. Güzel bir şekilde sakince, kendimi yormadan, kasmadan. Gördüğünüz üzere efendim, hayatım bir 5 dakika sonra arar mısın? Evet, ileriden bir sağ katılım var vesaire. İşte burada köprüye gireceğiz. Bir kod farkı oluşacak. Böyle bir zıplayacağız, bir şeyler olacak falan. Böyle kendimle konuşa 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 bu şeyleri, yolları ilerliyorum. Bu beni rahatlattı. Eğer siz de motor kullanırken böyle geriliyorsanız, sürüş yapmak, yoğun trafikte gitmek size yorucu geliyorsa, bunalıyorsanız araçlardan, bu şekilde ileriye ve geriye karşı kontrollerinizi yaparak, mesela şu an arkamda bir tane Ford, bir tane ticari var. Hem ondan kurtulmak istiyorum hem de şu taksiden kurtulmak istiyorum. Ama bu taksinin yol vermeyeceğini de biliyorum aynı zamanda. Yine de emniyetimi alarak kendimi sağına attım ve geçtim. Şimdi soldan o transit birazcık hızlanacak. O yüzden yani taksi ona yol verdi ama bana yol vermezdi muhtemelen. Öyle biraz mesela şu olay sesli konuşmadığım zaman beni çok yoran bir şeydi. Ama şu an mesela çok öyle gerilmedim. Yani bir şey hissetmedim kendimde. Panik olmadım böyle. Vücudum kasılmadı. Rahatım yani. Gevşeyim. Her neyse. Devam ediyorum. İleride sağ şeritteki araç sol şeride geçecek. Orta şeride gelecek. Yani mesela gördüğünüz gibi geldi. Ben de bu şeridin hızına uygun bir şekilde gidiyorum. Frenler geldi önümdeki araçlardan. Şeridi ortalıyor. Geçti şeridine. Ben de buradan kendisini geçiyorum.
Devam ediyoruz. Şurada bir kamyon var. Kamyonun yanından mümkün olduğunca uzak geçeceğim. Evet. Bunu yapmamın sebebi de tamamen güvenlik amaçlı. Çünkü arkamdan gelen araç var. Kendimi sağ şeride aldım. Ne kadar toz toprak buralar ya. Her neyse arkadaşlar, yani bu şekilde kendimle sesli bir şekilde konuşarak sürüşümü yapıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Böyle bir sorun yaşıyorsanız bu videoya denk gelirsiniz ve bu size bir çözüm olur. Ümit ediyorum ki. İleriden mesela yeni çıkan kamyonlar var. Onlara göre kendimi orta şeride alacağım birazdan. Şu anda şeridi kolluyorum. Evet, şu anda geçebilirim. İleriden de sağa gireceğim. Ona göre planlamamı yapacağım. Bu motor üstünde aldığımız keyfi ciddi anlamda düşürüyor. Bu keyif düşüşünü yaşamamak için bu şekilde kendimize çözümler üretmemiz gerektiğini düşünüyorum. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Umuyorum ki keyif almışsınızdır izlerken. Daha güzel günlerde, daha güzel bir trafikte, trafik kültürünün oturduğu bir Türkiye'de görüşmek üzere. Motosiklet hız sınırlarının olması gereken seviyeye getirildiği bir Türkiye'de, motosikletlerin hak ettiği, motosiklet kullanıcılarının değil, motosikletçilerin hak ettiği değeri gördüğü bir Türkiye'de görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Canınızı sıkmayın hiçbir şeye. Gerek yok. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.